Artık özel öğretmene gerek yok. Google'ın yeni yapay zeka öğretmeni Project Astra öğrencilere adım adım rehberlik ediyor.
Buradaki 39. soruda bana yardımcı olabilir misin?
Tabii ki. Bu mu sorun?
Evet, burada ne yapmam gerektiğini pek anlamıyorum.
Sorun değil. Bunu tahtaya taşıyalım. Buradaki ana kavram optik izomerizmdir.
Anladım. Ama bir izomerin optik aktif olup olmadığını nasıl anlayabilirim?
Optik olarak aktif bileşiklerin kiral bir karbon atomuna ihtiyacı vardır. Kiral bir karbon, dört farklı gruba bağlı olan bir karbon atomudur.
Tamam, harika. Bu mantıklı. Peki bu problemi çözmek için bunu nasıl uygularım?
Bu problemi çözmenin adımlarını size göstereyim.
Tamam, anladım. Önce yapıları bulayım.
Tabii ki. Sorun değil. Bitirdiğinde bana gösterebilirsin.
Hataları fark edip anında açıklamalar yapıyor. Sadece doğru cevabı vermekle kalmıyor. Nasıl düşünmen gerektiğini de öğretiyor. Görsellerle destek sunarak karmaşık konuları kolayca anlaşılır hale getiriyor. Gemini 2.5 ve LearnLM ile geliştirilen bu sistem gerçek zamanlı etkileşim sağlıyor. Şu an prototip ama gelecekte herkesin cebinde bir özel öğretmen olacak gibi görünüyor. En güncel teknoloji haberleri ve en güçlü yapay zeka araçları için takipte kalın. İnternetin yeni çağı başladı.